Evet arkadaşlar, bu perspektif konusu vardı, çizmiştim bu hafta. Anlatmıştım size nasıl çizeceğimizi. Şimdi tek kaçış noktalı perspektifle ilgili bir küp falan çizeceğiz. Dikdörtgen, kare şeklinde. Şimdi ortada resim defterimizin ortasına düz bir çizgi çekiyoruz şöyle baştan sona doğru. Tam baştan sona olmasına gerek yok. 30 santim boyutunda olsa yeterli. Tam ortasını buluyoruz, 15 santim. Şimdi bakın, basit bir yöntem göstereceğim size. Şöyle dikdörtgenler yapın istiyorsanız. 4 santime, 4 santim falan olabilir, 4,5 olabilir. Şöyle enine de 8 santime kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar 4 santim. Evet. Üstünü de birleştiriyoruz. Bakın şimdi burası çok bu köşeden noktaya doğru bir çizgi çizeceğiz. Bakın köşeden noktaya doğru. Bu çok önemli. Cetvelin bir ucu köşede olacak, bir ucu da noktanın üstünde olacak. Aynı şekilde sol tarafa da yapıyorum. Bakın bu şekilde oluyor. Şimdi bir dikey şekilde bir dikdörtgen yapacağız arkadaşlar. Evet, şu şekilde dikey. Şu alt kısımları aynı seviyeye getirelim. İstiyorsanız onu silelim, o altını. Sonra sileriz. Bakın kaç santimdi? 8 santim neredeyse. Evet, 8 santim. Şu alt kısmını silelim. Evet, 8 santim yapıyoruz onu da. Şimdi bakın. Burada da köşelerden noktaya doğru. 3 köşeden tek alıyoruz. Yani sola bakan tarafları genelde. Bakın şuradan da aynı şekilde ve en üstten de bakın 3 tane çizgi çektik. O da bu şekilde dikey bir şekilde oldu. Şimdi sol tarafa da bir tane yapalım. Aynı şekilde dikey çiziyoruz. Bu sefer sağa bakan taraflardan çizgi çekeceğiz arkadaşlar, noktaya doğru bakın. Evet. Şu şekilde.
Yani şimdi köşelerden noktaya. Köşelerden noktaya. Evet. Alt kısım bitti arkadaşlar. Şimdi üstte de bir tane yapalım. Bir dikdörtgen daha yapalım. Evet, bir 7 santim falan olsun. Evet, bu da 3 santim, 4 santim kadar olsa yeterli. Evet, şimdi aynı şekilde köşelerden noktaya. Köşelerden noktaya şekilde tamamlıyoruz şimdi. Evet. Şimdi sağa bir tane yapalım üstte. Bir tane daha yapalım. 7 santim. Birleştiriyoruz. Tekrar köşelerden noktaya. Evet. Cetvelin bir tarafı hiç noktadan ayrılmıyor. Bu tek kaçış noktalı perspektif. Onun için tek kaçış noktasıyla yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın. Ufuk çizgimizi yazalım oraya ufuk çizgisi olduğunu. Evet. Şunlar ufuk çizgi arkadaşlar. Şu çizgiler de kaçma çizgileri diye geçiyor, tamam mı? Kaçma noktalarından gelen çizgiler. Tamam. Şimdi bakın. Öndekinin aynısını bak düz bir şekilde. Öndeki nasıl düzse arkadakini de düz bir şekilde çiziyoruz. Bakın düz bir şekilde. Hemen dikey ya. Bakın bu sefer de dikey çiziyoruz. Öndekinin aynısı bak yamuk yumuk olmayacak. Öndekiyle aynı paralellikte olması gerekiyor. Yoksa çok kötü görünüyor. Buna da bakın. Öndekiyle aynı. Düz bir şekilde. Evet, öndekiyle aynı düz bir şekilde oluyor. Şimdi aynısını buraya yapıyoruz. Bakın bunu direkt cetvel boyutunda da yapabilirim. Bak görüyor musunuz? Evet. Yine öndekiyle aynı paralellikte arkadaşlar düz olacak. Cetvel hiçbir şekilde yamuk olmayacak. Bak cetvel tam düz. Evet, gördünüz mü? Şimdi aynı şekilde şuraya da yapalım.
Evet, şimdi dikey çizgimizi çiziyoruz. Evet, bak gördünüz mü? Bu ortasını sildiğimiz zaman küpler falan ortaya çıkacak arkadaşlar. Şimdi ortasını sileceğiz. Bu sefer bu geometrik şekillerimiz ortaya çıkacak ama perspektif bir şekilde çıkacak. Çok düzgün bir şekilde çıkacak. Silelim şu sağdakini, soldakini de silelim. Evet. Çizgi hizasına geldiğimiz zaman duruyoruz. Evet. Sildik arkadaşlar. Tonlama da yapabiliriz de ben bunda tonlama yapmadım arkadaşlar. Mesela gün ışığın aldığı yerleri koyu yapıp ışığın gelmediği yerleri ışığın aldığı yerleri açık yapıp düzeltiyorum. Işığın geldiği yerleri açık yapıp ışığın gelmediği yerleri, yani gölgede kalan yerleri de koyu yapabiliriz. Bu sefer daha güzel olur, daha hacimli olur arkadaşlar. Ben yapmadım onu, siz yapabilirsiniz. Evet, şu şekilde bir şey çıkacak ortaya arkadaşlar. Son halini gösteriyorum. Evet.